Hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kali Karanlığın Sesi 9. bölümü oynuyoruz. Ekibin içinde çatışma yaşandığı için Amala ve Lima toplantıdan ayrılmaya karar verir. Bu kavganın sonuçları korkunç olacak. Rose'la biz mi kavga ediyoruz? Yine. Bu bölümleri oynamadım, bilmiyorum. Bölüm 9 sonuçlar. Kime eşlik ediyorsun Yaşvi? Ah, pardon, sizi hemen tanıştırayım. Devadesi bize döndü ve utanarak gülümsedi. Bay Amrit Dubey. Hafifçe eğilerek tekrar adama döndü. Bu arkadaşlar tapınağı ilk kez ziyaret ediyorlarmış. Onlara büyük devimizden bahsettim. Yabancının bana baktığını fark ettim. Tapınakta işler nasıl gidiyor Yaşvi? Bu karakteri biliyorum, duymuştum. Alçak ama yumuşak ve melodik sesi sıra dışı tipine çok yakışıyordu. İstemsizce adamı incelemeye başladım. Yüzü ince, yüz hatları son derece düzgün. Esmer tenine rağmen gözleri renkliydi ve bu ona bir tür gizem katıyordu. İlginç bir kombinasyon. Hangi kasta ait acaba? Yüzüne de soramazsın. Yaşvi'den öğrenirim. Yaşlı adama hafifçe utanarak ama gözlerini ayırmadan bakıyordu. Adam bana döndü. Sizin adınız? Benim adım Amala Khan. İş için buradayım. İş arkadaşlarım da öyle. Amrit her birimize bakıp başını eğdi. Kaula Şaktizm ile mi ilgileniyorsunuz? Sadece iş için. Bu dal benim ilgimi çekiyor. Kali hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorum. Ya açıkçası çok ilgimi çekmedi ama Kali hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorum desem ne olur? Ya da sadece iş için. Neyse, bunu çekeceğim. Belki ya bu dal benim ilgimi çekiyor seçeceğim. Lütuf falan verirse. Evet, biliyordum. Özünü anlamak, ayrıntılarını öğrenmek istiyorum. Kaula Şaktizmin felsefesi ve ideolojisi ilginç görünüyor. Bunu duymak güzel. O halde doğru yerdesiniz. Siz buraya sık sık gelir misiniz? Hayır, çok işim var. Ama her fırsatta Tanrıçaya adak sunar, Yaşvi ile sohbet ederim. Şu an sizi meşgul ediyor muyuz? Bay Dubey başını salladı. Hiç de değil. Size biraz zaman ayırır. Belki birkaç sorunuza cevap bile verebilirim. Sorumuza mı? Shakti'nin Kali versiyonu ile ilgileniyorsunuz değil mi? Onunla bağlantılı pek çok ilginç bilgi, enteresan detaylar var. Acayip merak uyandırıcı. Bu adamla konuşmak gerek. Birkaç soru sorabilir miyim? Bir iki dakika bize yetecektir. Birkaç soru sorabilir miyim?
İş arkadaşlarım ve ben Kali ile ilgili yanıtlarınızı duymayı çok isteriz. Pekala, emrinizdeyim ama sadece birkaç dakikalığına. Şimdi Kali ile ilgili bildiğiniz ritüeller var mı? Kali neyin tanrıçası? Kali iyilik mi kötülük mü? Şimdi ilk başta ritüellerden başlayalım. Büyük ihtimal hepsini sorabileceğiz elmas verdiğimiz için diye düşünüyorum. Kanlı ritüelleri var diye biliyorum. Sıradan olanlar da varmış. Bu doğru. Tantrik yolun aşamasına bağlı bu. Tantrik yol 7 aşamadan ibaret. Her bir aşama kendi ritüeline ve ruhsal zincirine sahip. Bunun sol ve sağ elin yolu ile nasıl bir ilgisi var? Sol olan karanlık yasak uygulamalar içerir. Sağ olan ise ılımlı, zararsız olanları. Örneğin çiçeklerin sunulması, ritüel danslar, kutsal metinlerin okunması gibi. Bunlar Dakshinachara sağ elin yolu, tantrik yolu dördüncü aşaması. Canlıları kurban etmek, şarap içmek ve et yemek karanlık tantrizmdir. Sol elin yolunun bir parçası Vamchara. Sol elin yolunun tamamı karanlık uygulamalardan ibaret. Ancak buna izin verilmez. Bu yolun 5. aşaması. Çaldığım kitapta bunlar yazıyordu. Kaula Şaktizm için tek doğru yolun Vamchara sol elin yolu olduğu yazıyordu. Panchattava'nın gizli ritüelinde insanlar et yemeli ve gerçekten çiftleşmeliymiş. Kali neyin tanrıçası? Zaman ve yıkımın tanrıçası sayılıyormuş. Doğru mudur? Kısmen. Ama daha derine bakmanız gerekiyor. Kastedilen yıkım ölüm ve acıyla ilgili değildir. Yeniden doğuşla, yeniden bir anlayışla ilgilidir. Kali yanılsamaları, cehaleti ortadan kaldırır, zihni arındırır ve ölümün yolun sadece bir parçası olduğunu, kaçınılmaz olduğunu öğretir. İyilik mi, kötülük mü? Bildiğim kadarıyla bu oldukça tartışmalı bir konu ve insanlar Kali'yi çok farklı şekillerde algılıyor. Evet, Kali'nin mutlak bir kötülük ve zulüm tanrıçası olduğunu düşünürseniz yanılırsınız. Çok güçlü tanrıça bize dünyayı farklı açılardan gösterir. Ölümü kabul etmeyi öğretir, ön yargıları yok eder. Kali saygı duyduğunda yardımsever, görmezden gelindiğinde acımasız olabilir. Bu tanrıça yalnızca ölümden korkanlara karşı insafsızdır. Soru yok. Birkaç dakikalığına da olsa Şaktizm dünyasında rehberiniz olmaktan keyif aldım. Teşekkürler, çok ilginçti. Anlatılanların hepsini biliyordum ama umarım Killian ve Lima adamı dinlemiştir.
Niye böyle oldu? Hı. Pekala, şimdi gitmem gerekiyor. Size eşlik edebilir miyim? Sizin kendim giderim. Teşekkür ederim. Ama Yaşvi, ben kendim giderim. Amrit Dubey bize veda etti ve tapınak salonundan ayrıldı. Lima ve Killian bir şey hakkında konuşmaya başladılar. Amrit ilginç birine benziyor. Bize sadece birkaç dakika verebildi ne yazık ki. Onun hakkında biraz daha bilgi edinmek istiyorum. Belki ona yetişebilirim. Hala zamanım var. Yap bunu, işine odaklan. Yapalım yani, zaten işle ilgili bir şey. İş arkadaşlarıma döndüm. Burada bekleyin. Birkaç dakikalığına ayrılacağım. Amala, nereye gidiyorsun? Soruyu cevapsız bırakarak Amrit'in peşinden ikinci salona geçtim. Killian Lima ile sohbet etmeye devam etti. Bay Dubey. Beni duyan Amrit şaşkınlıkla arkasını döndü. Amala? Başka bir sorunuz daha mı var? Evet. Özellikle Hinduizm konusunda çok bilgili birine benziyorsunuz. Kaba görünmek istemem ama belki acil bir durum yaşanırsa sizden yardım alabilir miyiz? Ne tür bir yardım? Belli bir bilgi. Yerel kültürü çok iyi tanıyorsunuz, değil mi? Amrit sırıtarak başını salladı. Bu kültürün yüzü olduğumu düşünün. Yani gerekirse sizinle iletişime geçebilir miyim? Bay Dubey birkaç saniye sustu. Düşünceli düşünceli yüzüme baktı. Evet. Sizi nasıl bulabilirim? Yaşvi'ye sorun. O size her şeyi anlatacak. Şimdi gerçekten gitmem gerekiyor Amala. Sadece başımı salladım ve Amrit bana gülümsedi. Amrit senin ilgini çekti. Ondan yardım sözü aldım. Ama yüzündeki gülümseme hızla kayboldu. Adam arkasını döndü ve hızla uzaklaştı. İlk salona döndüm. Kim bu adam? Kalküta'nın en saygın ailelerinden birinde doğmuş, mevki yüksek, sağlam eğitim almış birisi. Zaten tapınağımızı ziyaret eder ve tanrıçaya çok ciddi adaklar sunar. Bay Dubey her zaman çok kibar ve naziktir ve aynı zamanda tapınakla ilgilenir ve bize yardım eder. Gerçi ondan bahsederken öyle heyecanlı ki ona çok saygı duyuyorsun, değil mi? Tabii ki çok iyi bir insan. Bunun arkasında bazı duygular var sanırım. Doğrudan sor, çaktırmadan öğren. Doğrudan sorayım mı? Sorayım. Yaş ve ondan hoşlanıyor musun? Ne? Ondan büyük bir sempatiyle bahsettiğini görüyorum. Devadisi tereddüt etti ve elindeki altın bileziklerle oynamaya başladı. Kızın yanakları kızardı. Öyle şeyler Yüce Kali Tapınağı'nda konuşmamalıyız. Hem benim bu tür şeyleri düşünmem bile yasak. Kıza biraz daha yaklaştım ve yumuşak bir sesle konuştum. Evet ama gönül ferman dinlemiyor. Ya iş telaşlandı ve gözlerini kaçırdı. Çok dikkatlisin Amala. Mantıklı ve dürüst bir insanın enerjisi var sende. Yalan değil. Bay Amrit'i her gördüğümde kalbim daha hızlı atmaya başlıyor. Bunun için kendimi ne kadar suçlasam nafile, haklısın, gönül ferman dinlemiyor. Öyle safça aşık olmuş sevimli Devadisi'ye bakıp gülümsedim.
O biliyor mu? Amrit. Ah, asla. Ruhum ve kalbim Şakti'ye ait. Ben başkasına ait olamam. Lütfen bunu bir sır olarak sakla. Böyle şeyler düşündüğüm için bile cezalandırılabilirim. Elbette Yaşvi. Kimseye söylemem. Kız gür kirpiklerinin altından minnetle bana baktı. Amala. Yaşvi ile ikimiz Killian'ın sesine döndük. Burada işimiz bitti mi? Sanırım. O halde gidelim. Akşam oldu. Hala yapacak işlerimiz var. Ne işlerimiz varmış? Rose ve ben bir araya gelip çalışmanın sonuçlarını konuşmaya karar verdik. Onayla başımı salladım. Yaşvi ile tekrar görüşmek üzere vedalaştık ve ardından tapınaktan ayrıldık. Bir süre sonra yöneticimizle buluşmak için yola çıkmıştık. Bay Rose bugün rehberle pazar yerindeydi, değil mi? Evet. Ne öğrendiğini merak ediyorum. İlginç olmalı. Daha çok bizim ona anlatacağımız ilginç olmalı. Bugünün sonuçları kafa karıştırıcı. Neden? Özel bir şey yok. Sadece kanlı ritüeller hep Kali ile alakalı. Kali hep yıkım getirir. Katil sol elin yolunu izliyor. Aslında bu katil sol elin yolunu izliyor. Vamchara kurban ve kanlı ritüellerden ibaret. Tanrıçaya insanları kurban eden katil karanlık tantralara göre davranıyor belli ki. Evet, bu sonuca varıyoruz ister istemez. Havasız olan tapınakta öğle sıcağında terden sırılsıklam olduğumu anladım. Ayrıca takside çok sıcaktı. Yöneticimizle yapacağımız toplantıya biraz daha zaman vardı. Kıyafetlerimi değiştirmek istedim. Sırtıma yapışan giysilere ek olarak Rose'a katlanma ihtimali korkunç gelmişti. Meslektaşlarımı uyardıktan sonra Avrupa tarzında kıyafet satan bir dükkana uğradım. Bahar elbisesi. Ay ne kadar güzel. Şık bir elbise. Bu da güzel. Hafif bir elbise. Saçımızı da değiştirelim artık. Elbisenin modelini kapatıyor. Saçımı da yapsam iyi olur bence de. Kuyruklar. Uzun saç. Sevimli bir saç modeli. Bu çok çocuksu ama alacağız artık. Diğeri daha hoş. Gerçi aslında bu da güzel.
Ya bilmiyorum, ben çok kararsız kalıyorum böyle elbiselerde, saçlarda, makyajlarda, takılarda, hepsinde. Şıklar arasında da seçenekler arasında da hep kararsız kalıyorum zaten. Ratan Vaş dahil hepimiz kafeteryada toplandık. Sipariş ettiğimiz yemekler gelince huzur içinde akşam yemeğimizi yedik ve çalışmalarımızın sonuçlarını konuşabildik. Evet Bayan Kaan, bugün ne öğrendiniz? Kilin araya girdi. Biz Bayan Kaan mısınız? Doğru söylüyor. Biraz hak verdim. Amala bekliyorum. Ama kesin yani bir pislik yapacak. Kilin ve Lima biraz şaşırmış bir şekilde birbirlerine baktılar. Ratan sessizce ve dikkatli yöneticimize baktı. Lightwood'a bile takıldığına göre morali bayağı bozuk. Sakin kalmaya çalışarak derin bir iç çektim. Katilin hangi felsefeye göre hareket ettiğini tespit ettik. Eylemlerini tahmin etmek veya birkaç şüphelinin arasında potansiyel bir suçluyu tespit etmek artık daha kolay olacak. Elimizde şüpheliler olsaydı bu bilgi faydalı olurdu. Olur belki. Henüz yerel tarikatları veya Kali'nin en ateşli takipçilerini araştırmadık. Peki bundan sonra ne yapmayı planlıyorsunuz? Yararlı olabilecek bir bağlantımı kullanacağım. Yerel tarikatlara dair bilgi toplayacağım. Geçmişte benzer cinayetleri soruşturacağım geçmişteki. Bağlantımız derken Amrit'ten mi bahsediyor? Bunu söyleyeceğim de yararlı olabilecek bir bağlantımı kullanacağımı. Torpil morpil derse sinirlenirim ama. Bunu söyleyeceğim ya. Boşuna şey yapmadık. Tapınakta yerel bir devadisi ile ayrıca yüksek statülü eğitimli bir beyefendi ile tanıştık. Zor bir durumda onlara danışabileceğimizi düşünüyorum. Bay Rose, bugün sizin ne öğrendiğinizi sorabilir miyim? Bay Vaş eşliğinde yerel tüccarlarla görüştüm. Amir, üçkağıtçı olarak bilinirmiş. Çoğu zaman doğal taşlar yerine basit cam parçalarını satarmış. Fiyatlarını ise diğer tüccarlardan çok daha yüksek tutarmış. Ne üzücü, dürüst birine benziyordu. Üzülecek bir şey yok, normal bir insan açgözlülüğü. Garip bir tablo ortaya çıkıyor. Bir çocuk katili. Ölümcül hastalığı olan bir çocuk ve açgözlü bir sahtekar. Belli bir eğilimin olmadığını söyleyemem. Bu seçim kesinlikle bilerek yapılmış. Katil kendini bir tür yargıç sanıyor. Ölümcül hastalığı olan bir çocuğa neden ceza vermiş ki? Aslında ceza vermedi. Onu kurtarmak istedi bence, bilmiyorum. Sorun da bu zaten. Dürüst olmak gerekirse bana her şey çok garip geliyor. İllüzyonlarımı da işin içine katarsak ne düşüneceğimi bilemiyorum. Kali'nin onuruna tantralar okuyan buhutlar, Vamchara'nın yolunu izleyen ve karanlık anneye tapan bir katil. Artık delirdiğimi falan düşünmüyorum. Belki de sana haklıdır ve ben diğerlerinden biraz daha fazlasını görebiliyorum. Bayan Kaan dalmışsınız. Neler düşünüyorsunuz? Ayrıntıları paylaş. Kısaca paylaş. Ayrıntılarla anlatacağım. Kulağa saçma gelebilir ama bence bütün bunlar birbiriyle bağlantılı.
Katil karanlık tantanaları takip ediyor, insanların kafalarını keserek onları kurban ediyor. Ve her cesedin yanında ritüel işareti bir iz bırakıyor. Kurbanlar şu ya da bu şekilde suçluymuş, çocuğu saymazsak. Derin bir nefes aldım, sonra devam ettim. Bana gülmeyin. Ama bunda mistik bir şey var. Tuhaf, kötü bir ön sezi var içimde. İş arkadaşlarım birbirlerine baktılar. Kötü bir ön sezi mi? Evet, aslında bu teoriyi düşünmeden ve tüm ip uçlarını bir araya getirmeden çok önce katilin kaleye taptığını biliyordum. Onu rüyamda görmüştüm. Sezgisel olarak mı bu sonuca vardığını söylüyorsun? Düşüncelerimi somutlaştırmakta zorlanıyorum. Sadece hangi yönde ilerlemem gerektiğini biliyorum işte. Bunu hissediyor gibiyim. Kimse bana gülmedi. İş arkadaşlarım bana inanmış gibi görünmüyorlardı ama yüzleri ciddiliğini koruyordu. Bunda garip bir şey yok. Sezgi sihir değildir. Bilinçaltının aktif çalışmasıdır. Bilgileri sindirir ve ayrıntıları bizim fark edebileceğimizden daha hızlı bir şekilde birbirine bağlar. Bir ön sezi böyle doğar. Rose dışında herkes dediğini takdir etti. Rose yüzünü buruşturarak başını salladı. Hayır, bu resmen, resmen komik. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu Amala? Ne saçmalıyorsunuz? Bu boş lafları dile getirirken kendinize nasıl hala profesyonel diyebiliyorsunuz? Rose çok kabaydı ama kimse bir kelime etmeye cesaret edemedi. İşte bu yüzden. Bu yüzden kadınlara ciddi iş verilmez. Kendini bir şey zannetmeye, saçma sapan mistik şeylere inanmaya başlıyorlar. Bu adam benim çok sinirlerimi bozuyor gerçekten ya. Bir oyun karakteri ama neyse. Bu palavraları dinleyip neden değerli zamanımızı boş harcayalım? Kimse bunu beklemiyordu ama Lima birden masadan fırladı. Beklenmeyecek bir şey değil ki, adam kadınlara hakaret ediyor resmen. Bu şekilde nasıl konuşursunuz? İşime layık olmadığımı söylemek istiyorsunuz. Peki siz Bayan Khan'ın bize söylediği saçmalıklara inanıyor musunuz? Bay Ross, aşırı tepki gösteriyorsunuz. Sakin olun. Onu savunuyor musunuz Kaptan Lightwood? Siz de mi karanlık enerjiye, ön sezilere inanmayı tercih ediyorsunuz? Bence birbirimize saygı göstermeliyiz. Doğru. Ve saygı görmediğim bir yerde çalışmak istemiyorum. Lima'yı destekle, kendin için endişelen. Lima'yı destekleyeceğiz tabii ki. Sana katılıyorum. Bu kadarı da fazla. Daha iyi muameleyi hak ediyoruz. Biz de daha iyi bir çalışanı hak ediyoruz. Git bul o zaman. Emmett. Ratan sessizce bizi izliyordu. Ben buna daha fazla tahammül edemeyeceğim. Hadi gidelim buradan. Siz ise... Öfkeden yüzü kızaran Rose'a sert bir bakış attım. Profesyonel olduğunuzu zannediyorsunuz ama zerre kadar değilsiniz. Umarım davayı kendi başınıza araştırmak için yeterli beceriye sahipsinizdir. Lima ve ben arkamıza bakmadan dışarı çıktık.
İnanamıyorum. Nasıl olur? Böyle şeyleri bize nasıl söyler? İyi iş çıkarmamış mıydık? Olay iş değil. Kendine göre tutumları ve önyargıları var işte. Anlıyorum ama tartışmanın zamanı ve yeri miydi? Bilmiyorum Lima. Aklından ne geçiyorsa artık. Kız hayal kırıklığı içinde başını salladı. Dişleri sıkarak çalışmak pek hoş bir şey değil. Belki de her şey kendiliğinden çözülür. Neyse. Daha da fazla bunları düşünemem. Zaten başım ağrıyor. Sonra görüşürüz Amala. Sen de kafanı takma. Rose buna değmez. Evet, teşekkür ederim. Vedalaştık. Bir süre sonra bana Ratan Vaş yetişti. Daha doğrusu yetişmedi. Ara sokaktan tam önüme çıktı Ratan. Sizi korkuttuysam özür dilerim. Bu haldeyken gitmenize izin veremezdim. Merak etmeyin. Rose'un tam bir pislik olduğu gerçeğine çoktan alıştım. Böyle bir muameleye tahammül göstermeniz beni şaşırttı. Bu adamın kendisiyle barışık olmadığı çok açık. Bu yüzden herkese saldırıyordur. Sadece yorgun bir şekilde omuz silktim. Dişimizi sıkmak zorundayız. Başka ne yapabiliriz ki? Evet. Karma sayesinde kimsenin yanına kalmaz zaten. Bunu siz söyleyince kulağa özellikle korkutucu geliyor. Beni şeytanlaştırmayın. Sizi desteklemek için buradayım. Korkutmak için değil. Garipti. Kaba davranan oydu ama öfkeden deliren ben oldum. Bay Vaş kaşlarını çatarak yavaşça beni süzdü. Ne kadar alçak, ne kadar aşağılık. Bugün çok güzel görünüyorsunuz. Çiçek açmış bir nilüfer gibi. Sizin yanınızda bırakın kaba saba davranmayı, yüksek sesle konuşmayı bile aklından geçiremez insan. Bu konulara girmeyelim. Rose beni çok yordu. Yapmayın. Bu aşağılık adamın ruh halinizi mahvetmesine izin vermeyin. Bunun için kendinizi üzmeye değmez. Doğru söylüyor. Ratan hafif ve nazik bir hareketle kulağımın arkasındaki bir tutam saçı aldı ve donup kaldı. Çok gençsiniz. Her geçen gün ve yıl ile çiçek gibi açmaya devam edeceksiniz. Ama şimdiden sizi birçok ciddi sınav bekliyor. Ne kadar güçlüymüşsünüz. Bu takdire şayan bir şey değil mi Amala? Devam et, uzaklaş, devam et. Bir şey demediğimi gören Ratan elini saçlarımda gezdirdi. İnce, serin parmakları yatıştırıcı bir şekilde tenimi okşadı. Bu nazik okşaması hoşuma gitti. Öne eğilmemek ve daha fazlasını istememek için kendimi zor tuttum. Çok da genç sayılmam. Benim yaşımda birçok kişi ikinci çocuğunu doğurmuş oluyor. 200 yıla karşı sizin 25 yaşınız nedir ki? Veya 500 yıla karşı. İnsanlar o kadar uzun yaşamaz. Evet, insanlar yaşamaz. Peki dağlar, denizler, ormanlar? Ne? Ratan gülümsedi. Bana neredeyse şefkatle bakıyordu. Doğanın gücü. Uçsuz bucaksız görkemliği, büyüklüğü. Bir okyanusa baktığınızda hala sorunlarınızı mı düşünürsünüz? Amala, sonsuzluğa karşı bir çocuksun. Senin hayatın, evrenin hayatına kıyasla bir andır sadece. Bu anı hüzünle değil, neşeyle doldur. Acıyla değil, zevkle. Nefretle değil, aşkla. Öfke veya küskünlük gibi düşük frekanslı duyguların hiçbir değeri yoktur.
Onlara odaklanmak lüzumsuzdur. Boynumun arkasına hafifçe bastıran Ratan beni kendisine yaklaştırdı. Nefesimi tuttum. O bana fısıldadı. Adamlara önünde diz çöktürmek için yaratıldın. Onlar yüzünden acı çekmek için değil. Ratan seni desteklemekten mutluluk duyuyor. Ratan parmaklarıyla dudaklarıma dokundu. Çok hafif ve çok kısa bir dokunuştu. Ama bu dokunuşta o kadar çok şefkat ve arzu vardı ki ona hemen karşılık vermek istedim. Yasmin ve tütsü kokusunu içime çekerek ona doğru adım attım. Genç adam beklenti içinde bana baktı. Biraz eğilince dudaklarını yakalamaya hazırlanmıştım ki... Neyi bekliyorsunuz? İnanılmaz çekicisiniz. Ancak Vaş hemen geri çekildi ve etrafına bakındı. Görünüşe göre insanların yargı dolu bakışlarıyla karşılaşmayı bekliyordu. Burası yeri ve zamanı değil. Sessizce gözlerimi kaçırdım. Evet, bir şehrin kalabalık caddesinde öpüşmek kabul edilemez bir şeydi ama çok cezbediciydi. Eve yaklaşırken yatmadan önce ne yapacağımı düşündüm. Belki çaldığım o kitabı okurum. Yeni bilgiler beni bu kavga olayından uzaklaştırır. Onu, kitabı nereye koymuştum? Nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Elimizde gezdiriyorduk en son. Sanaya gidiyorduk. Sonra o şeyle karşılaştık. En son kitabı nereye koydum? Evet, lezzetli, özenle saklanan parça. Etinin tadı nasıldır? Aman tanrım. Bu saldırısı sonrası kitabı kaybetmiştim. Eve koştum. Merdivenleri çıkıp ikinci katın koridoruna fırladım. Çabucak tüm köşelere baktım. Sandalyelerin ve masanın altını yokladım. Kitap yoktu. Panik olmaya başladım. Hayır, hayır, hayır. Kaybetmiş olamam. Onu odamın bir yerine koymuş ve unutmuş olabilir miyim? Arkamdan ayak sesleri duyuldu. Arkamı döndüm ve karşımda Bayan Şahuan'ı gördüm. Amala, geç kaldın. Akşam yemeğine yetişemedin. Ben sana çağırayım mı? Senin için sofra kursun mu? Hayır, sorun değil. Zaten iş arkadaşlarımla yemek yedim. Endişeli görünüyorsun. İşle ilgili bir sorun mu var? Pek sayılmaz, bir şey kaybettim de. Ya, neyi? En sevdiğim kitabı. Bayan Şavan hafifçe gözlerini kısarak etrafına baktı. Ellerini açtı. Bilmiyorum kızım. Sana temizlik yaparken bir şey bulsa söylerdi. Ne tür bir kitaptı? Kayıtsız bir ses tonuyla dedim ki artık önemli değil. Aklımdan bir düşünce geçti. Bayan Şavan, size bir şey sorabilir miyim? Amrit Dubey. Daha önce yaptığım seçim mi? Bu ismi hiç duydunuz mu? Evet, Dubey ailesi Kalküta'nın en saygın ailelerinden biri. Aryan o ailenin bazı üyelerini tanır. Çok güçlü bir aileymiş. Varisleri büyük umut vaat ediyormuş. Peki teşekkürler. Koridordan çıkarken Priyanka Chauhan bana çok dikkatli bir bakış attı. Kitabı odamda bulamadım. Belli ki kitap kayıptı.
Salon onun çığlığıyla doldu. Tek bir isim tekrar eden seslerin korosu bile bu yürek parçalayıcı çığlığı bastıramadı. Ateş bedenini ve ruhunu arındırsın. Bırak su yaptığın vahşeti temizlesin. Kırmızılı adam kollarını bir orkestra şefi gibi havada sallıyordu ve onu çevreleyen siyah pelerinli insanlar mantrayı söylemeye devam ediyordu. Bu adam onları yönetiyordu. Dasma Havdiya adına kurban verilsin. Bize hükmeden Yüce Kali'nin uğruna. Salonun ortasında işkenceler içinde kıvranan adamı sürüklediler. Korkmuş görünüyordu, dövülmüştü. Gözlerinde hayvani bir dehşet vardı. Hayır, hayır, hayır. Emmet mı? Seyiriyordu ancak birkaç çift el onu sıkıca tutuyordu. Kaçma şansı yoktu. En yüksek ilim, en büyük yanılsama, en ulvi zeka ve tefekkür senin. Aa, herkesi lanetle, kaderini alçak gönüllülükle kabullen. Ne işe yarayacak bu? Kabullensin bu pislik. Dudaklarını sıkan Emmet gözlerini kaçırdı. Elleri titriyor, içindeki umutsuzluk duygusu büyüyordu. Yüce Tanrıça ve Büyük Şeytan, bu hediyeyi kabul et. Yabancı adam bir bıçağı çıkardı. Bu bıçak çok insanın kanını dökmüştü. Emmet artık anlıyordu. Bunlar hayatının son dakikaları. Kısa bir darbe, bıçağın parıltısı, bir anlık acı, ağızda metalik bir tat ve karanlık. Bu olaydan sonra aklıma bir şey geldi ama bilmiyorum. Hiç emin değilim. O yüzden söylemeyeceğim. Güçlendiren şeyler olursa söylerim belki teoriyi. Birden yatağımda doğruldum. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki kulaklarım zonkluyordu. Zorlukla nefes almaya çalışıyordum. İçim korkuyla doluydu. Sanki hala o korkunç tapınağın salonunda duruyor, kurban ediliyormuşum. Sırt ve boynum terlemişti. Saçlarım iğrenç bir şekilde alnıma yapışmıştı. Ah Tanrım! Gözlerimi avuşturarak kendime gelmeye çalıştım. Bu tür rüyalar beni bitiriyor. Bana işkence gibi geliyordu. Uyku dinlendirmiyor, endişe getiriyordu. Neydi bu böyle? Rüyamda ne gördüm? O an kapı çaldı. Kapıyı çalan kişi çok sabırsız ve telaş içinde olmalıydı. Hanımefendi, hanımefendi lütfen kalkın. Tüm iş arkadaşlarınız burada. Ah, hayır, içimde ne kötü bir his var böyle. Adam gerçekten öldü bu arada. Üzülmedim. İyi oldu ama dışarı çıkmadan önce hızlıca kendime çeki düzen verdim.
Alt kata indiğimde Lima, Killian ve Ratan'ı gördüm. Bana endişeyle bakıyorlardı. Kaşlarımı çattım. Ne oldu? Neden bu kadar huzursuzsunuz? Herkes susuyordu. Killian öne çıktı. Amala, çok kötü haberlerimiz var. Bugün şafak vaktinde yerel polis başka bir ritüel cinayeti daha bildirmiş. Öldürülen Emmett Rose'muş. Rüyamızda gördük zaten. Aslında bence bunlar rüya da değil de bakalım ne çıkacak. Neyse. 8 ya da 9. bölüm olması lazım. İşte bir şey. Bu bölümün daha son bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Durmadı.